Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz önceden de hile paylaşımları yapıyordum. Fakat bu sefer bambaşka bir olayla karşınızdayım ve bunu sizlerle paylaşmaktan kesinlikle çekinmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Telegram botuna bastım. 33.08x diyor. Bakalım gerçekten de aviatör uçağımız 33.08x'e kadar gidecek mi? Bekliyoruz. Arkadaşlar %100 kesin sonuç vermekle birlikte kanıtını da bu şekilde paylaşıyoruz. Satın alımlar için Discord sunucumuza veya Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Gördüğünüz üzere 33.08'de bitti. 1.62'de de bakalım 1.62'de bitecek mi?
Şimdi arkadaşlar videonun başlığından da gördüğünüz üzere bugün sizlere aviatör hilesiyle geldim. Aviatörü hepinizin bildiğini düşünüyorum zaten, pardon. Şöyle örnek bir resmini de şöyle sizlere göstereyim. İnternetim birazcık yavaş arkadaşlar. Bunun hilesini arkadaşlar sizlere kanıtlı bir şekilde paylaştık. Bunu da sizlere şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar aviatörü biliyorsunuz bir uçak ve bu uçak kalktığı sürece sizler de bundan para kazanıyorsunuz ama patladığı zaman da paranız yok oluyor. Bunun sitenin veri tabanından aldığımız verileri bir Telegram botuna işledik arkadaşlar ve bu site güncellenmediği takdirde kesinlikle %100 sonuç veriyor ve bu bot arkadaşlar güncellendikçe, pardon siteler güncellendikçe biz botumuzu güncelliyoruz ve buna tekrardan ayak uyduruyoruz ve sizler bu şekilde paranızı katlamış oluyorsunuz. Arkadaşlar sizlere şimdi uyarılarımdan ve bu botun nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Şimdi şurada da örnek bir resim var. İnternetim gerçekten çok yavaş. Şu an sadece sizlere bir konuşma ve bir örnek tanıtım için bu videoyu açtım. Ve arkadaşlar bu uçak biliyorsunuz zaten mantığını. Bu uçağın uçtuğunda örnek veriyorum 3.96 yazıyor mesela. Bunun patladığı zamanı sizlere söyleyen bir botumuz var. Bunun videosunu da aşağıdaki Discord kanalımızdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Satışları da oradan gerçekleştiriyoruz. Satışları ve botu satın almak için, yani nasıl kullanıldığını görmek için veya sadece merak ediyorsanız da gelebilirsiniz ama satın alma tiketi açmayın merak ettiyseniz. Sadece satın alacaksanız tiket açın. Çünkü bizler bunun için gerçekten de çok fazla emekler veriyoruz. Boşa oyalanmak istemeyiz. Şimdi arkadaşlar bu bot nasıl alabilirsiniz ve ne kadar sürede geçerli oluyor? Bu arkadaşlar sizlere günlük, haftalık olarak kiralanıyor. Şu anlık saatlik bir kiralama tercihimiz yok arkadaşlar. Günlük veya haftalık olarak kiralıyorsunuz. Aylık neden yok diyen arkadaşlar çok oluyor. Aylık olmamasının sebebi siteler sürekli güncellenebiliyor. Sitelerin adresleri, domain adresleri değişebiliyor. Ve biz bu yüzden sürekli botu güncellediğimiz için botun çalışmadığı dönemler de oluyor. Bir gün içerisinde falan bunları fixliyoruz ve sizlere tekrardan kullanımını açıyoruz. Bu botun arkadaşlar fiyatı vesaire tamamen Discord'da belirtiliyor. Şu an YouTube'un kurallarına uymadığı için bir botun detaylarından bahsedemeyeceğim arkadaşlar burada.
Dediğim gibi burada sizlere sadece botun ne olduğundan bahsetmek istedim. Bakın arkadaşlar, burada çok fazla uyarı alıyoruz ve sizlere inanın ki bundan çok fazla detaylı bahsetmek isterdim burada. Ama zaten Aviator'u aşağı yukarı biliyorsunuz. Örnek bir videosunu da buraya araya bir yere koyayım arkadaşlar. Sizler yine nasıl bir şey olduğunu görün. Ve arkadaşlar kazandığınız kazançlar sonucunda bir arkadaşınızı sunucuya getirirseniz sizlere bir haftalık bedava daha kullanım ücreti, ücretsiz kullanım veriyoruz arkadaşlar. Oyunumuz şu anlık sadece Aviator'la kısıtlıdır. Yakında Roulette, Dede ve Zeppelin gibi oyunlara da getireceğiz arkadaşlar. Şu anlık onlar üzerinde çalışmaktayız. Bunları arkadaşlar sizlerin kullanımına sunacağız arkadaşlar. Fiyatlar da öyle abartı bir fiyat değil. Kazanacağınızı %100 garantisiyle beraber kanıtlıyoruz arkadaşlar. Ve dostlar tüm bahis sitelerine geçerli olmakla birlikte şu istisna yalnız bilinmeyen bazı bahis siteleri var. Çok nadirdir yani o sitelerde sadece geçerli değil. Onlar da zaten botun ana sayfasında bahsediyoruz. Hatta Discord sunucularımızda da sizlere gelirseniz şu sitede oynayacağım derseniz o sitede geçerli mi değil mi onu da bahsederim. Ama yani piyasadaki tüm popüler bahis sitelerinde geçerlidir. Şu an isim vermiyorum marka gizliliğinden kaynaklı. O yüzden dediğim gibi tüm sitelerde oynayabilirsiniz. Zaten sunucuda da kazanılan paraları paylaşıyoruz. Şu an dediğim gibi burada gösterebilmem mümkün değil. O zaman arkadaşlar şu anlık burada ben kapatayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın ki daha çok kazanmaya devam edin. İyi günler, hoşça kalın.